Şimdi Allah rızası demek, bütün müminlerin kalbi demek. Orası da Cenab-ı Allah'ın evi demek. Orada şeriat var, hakikat var, marifet var. Orada Allah rızası için bir şeyler yaparsın. Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelir. Sevgili Peygamber Efendimiz ümmeti ve bütün insanlığın üzerine set olur. Set demek koruma demek. Elin gavuru biliyor, biz dünyayla savaşırız, bu ülkeyle savaşamayız. Bu ülkeyi koruyan olağan dışı güç dedikleri rahmet melekleri. Şayet set açıldığında ve son sette açılırsa, kapanmadığı takdirde kıyamet kopar. Bu paylaşımları yapmamın nedeni, ileriye dönük büyük bir felaket var. Dikkat etseniz açlığa, yokluğa, perişanlığa, ölüme dahi razı oluyorum. Yine de zalimlerle işbirliği yapmıyor ve geri çekilmiyorum. Örneğin gittiğimiz bölgelerde şeriatın hükmüne göre o insanlar hak ettiği için, hak etmedikleri için şeriatın hükmüne göre hak ettikleri için oraya ağır bir bela ve musibet geliyor. Ve gidiyorsun, o bela musibet, o zalimler gelişine vesile olduğu için, o münafıkları, zalimleri de günahkar insanlar beslediği için o bölgeye gidiyorsun. Çünkü bütün insanlar şeriatın hükmüne göre hak ettiğini bulsa kıyamet kopar. Kıyamet kopmasın diye Allah yolunda hizmet edenler, gerçek Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a tabi olanlar o bölgelere gider, setlerini oluştururlar. Bunu bilen münafıklar, zalimler sizi satın alıyorlar. Siz de her şeyi biliyorsunuz yani doğruyu da yanlışı da çok iyi biliyorsunuz. Zaten şu an hepiniz her şeyden mahrum yaşıyorsunuz. Allah kimseye dert vermesin, hele de dermanı olmayan, derman olmayan bir dert var. Bugünler en güzel günlerimiz. Yarınlara umutla bakmayın. Bu ekonomik kriz değil, dünyanın çöküşü. Bunu yıllar öncesinden biliyorduk. Son cephe Alanya'nın Konaklı semtindeydi. Son cepheyi teslim etmemiş olsaydık, bilseniz bilmeseniz birdenbire bir hipnozun altında kurtulup Hakka kulluğunuzu yapacaktınız ve yeniden bir bütünleşme olacaktı. Verilen vaatların hepsinin yalan olduğu ebedi bir sevgi ve muhabbetle buluşacaktınız. Hepimiz günahkarız. Şu an ben kendi şahsıma bir şeyler yapsam aynı anda Cenab-ı Allah'ın emriyle toparlanabiliyorum. Bu zalimlerle işbirliği yapsam bütün zararımı veriyorlar ama bedelinde hepinizi alıyorlar. Kendileri de dahil. Yani aklı kıt bunların.
Tutsak tutulmuyorsunuz, bıraksak bırakamıyoruz. Çok garip bir asır. Yarın bu şu anki feryadım son yer. Bütün imkansızlıklar içerisinde Erzin'de bir yer yaptım. TikTok fazla internetim olmadığı için sabit kaldığım iş yeri dahil sadece TikTok'a yüklüyor ve olaylar olduğunda, zuhur ettiğinde o sitelerim kapatılıyordu. Burayı da arşivliyorum. Tedbir amaçlı. Bu da Cenab-ı Allah'ın emri, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam sünneti. Gerçek vatansever birinin görevidir. Hiçbirimizin hiçbir şey yok. Biz Allah için bir şeyler yapabilirsek Cenab-ı Allah'ın rahmeti yetişiyor. Ne bir şey yapıyorlar, ne yaptırıyorlar. Mecburiyetten ve çaresizlikten. Çünkü ben de bittim. Can çekişmeye başladım. Bizim gördüklerimizin bütününün aslını görecek olarak kendinizi bir savaşa hazırlayın. Çünkü Allah rızası için bir yerler yaptığında yeryüzüne gelecek olan bütün bela musibet oraya gelir. Bu şeriattır. İnsanlar işledikleri günahların vebali, nefis azabı gönül rahmeti ister. Orada ateş filitlenir, filitlenir, filitlenir. Normalde bütün insanların üzerinde bela musibet kalktığında o kablo, hayat taşıyan kabloyu bağlama hakkımız oluyor. Yani şu mesela şu lamba yanıyor. Herkes iman cevheriyle çekebileceği bir yüke, güce sahip oluyor. Ne yazık ki herkes bizi ölüme mahkum ediyor. Bizi değil, siz kendinizi mahkum ediyorsunuz. Yani şu anki üzerimize gelen bu kadar yazılan senaryonun temelinde hepsi sizin işlemiş olduğunuz günahların vebali olarak siz kendinizi kurban olarak vermişsiniz. Tekrar söyleyeyim, bakın hepimiz bir damla sudan yaratılmışız. Düşünün, Avrupa'ya kafa tutan tasarım firmasının sahibini ekmeğe muhtaç ediyorsunuz. Nereye gitsek sırf gelir ve rant kesilmesin diye her yerden kovuyorsunuz. Ama eskiden öyle değildi. Bir yerde Cenab-ı Allah'ın hikmeti görüldüğünde o insanlara kimse el vurmaz. Bunlar bütün insanlık adına hizmet eden Müslümanlar. Bunlara el vurmak demek kendi hükmünü kendi elinle vermek demek. Ne yazık ki kendi hükmünüzü kendi elinizle verdiniz. İyisi de kötüsü de hepiniz araya gideceksiniz. Bu münafıkları, zalimleri siz besliyorsunuz. Bunlar da sizi yok etme hakkı var. Yok edemesinler diye nereler yaptıysak size dağıttırdılar. Allah rızası için yapılan yerlere sahip çıkmış olsaydınız dünyada kimsenin size gücü yetmezdi. Bize de dünyanın gücü yetmezdi. Bugünkü konumda bana değmeyen yılan bin yaşasın. Önce bir korona değdi, sonra ekonomik kriz. Bundan sonra rahmet kesilince bedeninizden, ruhunuzdan, canınızdan bir şeyler çekiliyor. Şeytani bir gen ve bu genle birlikte garip şekillerde patır patır ölmeye başlayacaksınız. Hava atmosferindeki Sıkışma ve yer küresinin gördüğü yüksek basınç, ne yazık ki bu basınç sizin vücudunuza da verilecek. Dünyanın dengesini sağlayan rahmet melekleri, insanlar dahil. Çok korkunç doğa olayları, afetler, ölümler, kıtlık, bela, musibet işin bahanesi. En korkuncu insanlar birbirlerini hissedemeyecek. Yani zina işlerken bile birbirini hissedip zina ediyor. Helalini bırak. Hissiyat tamamen kalkacak. İnsanlar uyuşturucu, katliam, belalar, musibetler bunlar hep bahanedir. Çünkü bütün dünya fani, bir damla rahmet, ebedi. Bundan sonra benim yapabilecek herhangi bir şeyim yok. Bu çaresizliğimiz iyi niyetimizdi. Herkesin de umut kapılarıydı. Herkes bu çaresizliğimizden istifade ederek kendi umut kapılarını kapattı. Dikkat etseniz herkese hak veriyoruz. Herkes haklı. Sonra hepinizi suçluyoruz. Doğru olan da bu. Bir olumsuzluk varsa hepimiz suçluyuz. Bir olumlu bir durum vaziyet varsa, yani güzel Cenab-ı Allah'ın yani rahmeti gelirse, bu da hata ve kusurlarımızın telafiyatı için verilen bir mücadelenin meyvesidir. Hakkınızı helal edin diyorum. Başka ne diyeyim yani? Hastayım, kelimeleri karıştırıyorum. Bazen ağır, bazen acı, bazen tatlı konuşuyorum. Burayı da terk edeceğim. Bundan sonra kendi şahsıma bir şeyler yapmak zorundayım. O boşluktan korkuyorum işte. O boşluktan giden gider, hem de çok gider. Kısa bir süre sonra burayı terk etmek zorundayım. Adliyenin orayı da terk edeceğim. Kendi şahsıma bir şeyler yapınca dünyanın bize gücü yetmez. Kimse de bize yaklaşmaya, yan bakmaya, herhangi bir şey yapmaya cesaret dahi edemez. Biz Allah rızası için bir şeyler yapınca bizim üstümüze gelen düşman kitlesi sizin içinizdeki düşman. Çok garip. O üzerinize gelecek olan bela ve musibetlerin bütünü. Yani aslında düşman bize çok uzak, size de o kadar yakın, o kadar yakın ki içinizde besliyorsunuz. Örneğin cinli varlıklar evde sizi çarpsın da görün. <laughs> O dağıttığınız ateş, çünkü onların frekansı her işlediğinizde şer yayılıyor. Evde eşyaların oynaması, cinli varlıkların çarpması, insanların akıl sağlığını yitirmesi resmen bilim kurgu, vahşet. Öyle bir an gelecek ki bütün kainatta hayat bitmeye başlayacak. Öyle ki görenler kıyamet kopuyor zannedecek. Bugün bizi yok etmek isteyenler o gün yanımıza gelecekler. Ya hakkını helal et, ne varsa verelim. Biz kabul edemeyiz çünkü şeriatın hükmüne göre zaman kavramı bitmiş. Önceden bir şeyler yapamaz mıyız diye umutlandım. Hem yaklaşık olarak 5 yıldır imkansız bir durumda. Büyük bir ihtimal ben de bir kenara çekilip kendi şahsıma bir şeyler yapmak zorundayım ki ileriye dönük büyük felaketler geldiğinde azığımız olsun. Şu an hem maddi hem manevi bitiz. Bu bitik durumumun aslını, yani 10 katını kendinizde düşünün ve ona göre kendinizi, sevdiklerinizi korumaya alın, tedbirini alın yani.
Bize gelince normalde biz Cenab-ı Allah'ın emri her yere uyum sağlayabiliriz. Sadece dayanamıyorum. Allah rızası için bir şeyler yapayım. Bütün canlar bizim canlarımız diyorum. Ama <laughs> kendi canım kalmamış sadece ben. Bir de bir şey anlatayım size. Münafıklar, zalimler, hak ile batılın savaşı diyelim. Bunlar insanlığı yok ederken, ordular halinde gece gündüz seferber olurken, servetler harcarken, peki biz Müslümanlar niye bir araya gelemiyoruz? 10 tane Müslüman Allah için bir şeyler yapmıyoruz. Biz burada ne yapabildiysek biz o kadarlık Müslümanız ve ahirette bizi bulacak olan o. Biz Allah için bir şeyler yapabilirsek kendimizi, sevdiklerimizi Allah'ın rahmetiyle koruruz. Yok eden de sizsiniz, yok olacak olan da sizsiniz. Dayanamıyorum, canım yanıyor. Paylaşımları keseceğim, bana ne diyorum, şöyle böyle rahatsızlanıyorum. Sonra yine uyarıyorum. Her uyardığımda da üstünüzdeki mebalden dolayı, yani o azabı getirecek olan mebalden dolayı buraya gelen rahmet melekleri çekiliyor ve zalimler harekete geçiyor. Bir müddet konuşmayı kesersem bunlar da geri çekiliyor. Bilim kurgu filmi. Ne kadar uyarırsam o kadar üstüme geliyor. O sizin kendi pis amelleriniz. Yarın sizi yok etmeye başladığında dünyayı önümüze getireceksin. Bir değeri yok ki. Hiç zerre miktar değeri yok. Evet, dünyanın zerre miktar değeri olsaydı Cenab-ı Allah kafirlere, münafıklara bir sivrisineğinin kanadı kadar dünyalık vermezdi. Bazen saçma sapan konuşmalar yapan alimler, şeyhler milleti dininden, imanından ediyor. Ne? Sen namaz kılmazsan rızkın kesilir. Şu yalan. Cenab-ı Allah Fatiha suresinde hem inançlı hem inançsız rızkını veririm, ben veririm, cömertim diyor. Ama diyor ahirette sadece Müslümanları mükafatlandırırım diyor. Ya şimdi Cenab-ı Allah'ın söylediği ayetler mi doğru, sizin söyledikleriniz mi doğru? Bu soytarlar meydanda cirit attıkça yarın bunların verdiği vaatlar, konuşmaların hepsi yalan. Çünkü hayat taşıyan kablo kopuk, hayat taşıyan kablo kopuk demek buradan öteye hayat yok ve hayat bitmeye başlayacak. Ekonomik kriz değil, kesinlikle değil. Önceden ne yapabildiysek, ne bir şey yaptınız, ne yaptırdınız, kendi hükmünüzü, sevdiklerinizin hükmünü kendi elinizle verdiniz. Ne yapabilirim? 34 yıldır ben her şeyimden vazgeçmişim. Bu halde bile şu halim benim böyle değil. Sizi uyardıkça ben darmaduman oluyorum. Halbuki darmaduman olan sizsiniz yani. Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Gelecek olan bela ve musibetlerle rahmetiyle selamete çıksın. Olur ki araştırmalarınızı yaparsanız o zaman çıkan hakikatle siz kendinizi, sevdiklerinizi kurtarın. Her taraf kağıt, her taraf belge. Gözlerime şeker vuruyor, <laughs> ayaklarıma vuruyor, can çekişiyorum. Tamam da Ya siz bu zulmü bilerek yaparken zulmün aslı size geleceğini hiç düşünmediniz mi? Bizim yani şu anki düşman kitlesi, bütün dünya bize düşman. Ama ne yazık ki bu düşman bize uzak olan bir düşman. Size ise sizin bizde gördüğünüz o düşman kitlesi aslında siz kendinizsiniz ve içinizde bir canavar, onun adı da nefsi emmare. O normalde kabirde açılması gerekiyor. Rahmet kesilince o dünyadayken tarihte ilk defa açılacak ve insanlar birer zombi <laughs> yaratık. Yani bunlar bahane, ben keramet falan değil de utanarak söylüyorum. Boyumuzu aştı. Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Sevdiklerinin hürmetine rahmetini yetiştirsin ama o gelen manevi emanetlerdeki nedeni bunu biliyorlar. Bütün kainatta hayat tamamen bitecek, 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 kıyamet kopacak bir duruma gelecek. Son anda o manevi emanetlerin üzerine rahmet gelecek ve her şey son anda normala dönecek ama cenazemiz çok, o kadar kefenimiz olmayacak. Bunu bildiğimiz için 34 yıl boyunca ölümüne mücadele verdik ve verebilecek bir şeyimiz kalmadı. Sizin canlarınızdan başka kendi canlarınızı, sevdiklerinizin canlarını kurtarın, tedbirini alın. Bu da Cenab-ı Allah'ın emri.